Çalışayım ben sonra.
Çok kaliteli bir paket açılımı.
Git.
Evet arkadaşlar, bugün e, son Kane ne varsa açacağız.
Zınk.
Kane'i açtık şu an. Geldi. <laughs> Geldi.
Kane'den, Kane'den daha iyi.
E, sisteme girdiğimiz için bize son verecek oyun.
Bu kim? Karlan Grant.
Abi var ya şey sandım.
E, kolaydı.
Şey sandım.
Oğlum ben de sandım lan, ben de sandım, ben de sandım.
<laughs> Sonumuzu da aldık. Kane ve sonumuzu aldık. Şimdi sisteme girişe devam edeceğiz.
Sisteme girdik, girdik sisteme girdik.
Girdi girdi.
Burada Salah verecek bize oyun gördüğünüz gibi. Ve Salah'ımızı da aldık.
Yes. Sabitzer. <laughs> Extinct oyun başı. Ey gidi be.
Harbiden ya.
Çok iyi kart lan. Ve burada da hiç kimse alamadık burada.
Geldi.
Evet, bildiğim yani.
<laughs>
<laughs> En başta.
Daha iyi olabiliyor mu?
Javi Martinez'i alamıyorum çünkü.
Şimdi evet, şimdi asıl burada başlıyoruz. Burada bize De Bruyne geliyor.
Girdik sisteme.
Geldi De Bruyne.
Girdik oğlum, tots verdi.
Geldi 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 geldi.
Bu sistem değil de bak, bu asıl bu sistem bak. Hayır, hayır, ne yapıyorsun?
Geldi.
Hayır, bu sistemi bozdun. seksen aldın. Oha.
Oba, sisteme girdi vardı.
Ters, bu nazarlıktı ama tersten nazarlık. Şimdi daha kötü gelecek bak.
üç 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 üç.
otuz bir. yüz, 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 yüz.
Ay, ay. <laughs> Susun, susun ve son altıyı izleyin. <gasps>
Eh.
Oha iyi verdi lan.
Çok kötü değil. İyi.
Fresh yo, fresh, fresh yo.
Hadi abi Mulin istiyorum.
Bundan da, bundan da,
Mulin, Mulin. Cam Cambridge.
E F L Tots Guaranteed'dan
bundan,
Buen, Buendia.
geldi.
bundan da bir şey gelmezse kapatıp gidelim.
Aha!
Aha o kadar.
Eh,
Ah ya.
Tuttum, tuttum, sıkıntı, sıkıntı yok.
Totwik.
Onun?
Var, aha.
Bu kim?
Onu?
Bu kim lan?
Kim lan? seksen dört.
Payet.
Lan oğlum e, Mbappe sandım ben anasını satayım.
Hayır. Aç kapıyı aç.
To Totwik dedim ya.
Geliyor.
Oha!
He, Totik mi?
İki defa Walkout.
Oha daha
Efelt olsun. Grant gelme yeter.
Beyler bundan J J
Buendia, Buendia,
Buendia, Arjantin,
B
Buendia.
Arjantin, Arjantin, Arjantin,
J
Arjantin.
Arjantin,
J J J
Arjantin, Arjantin, Arjantin,
Arjantin, Arjantin,
J
Arjantin.
Arjantin, Arjantin.
J
As.
Hayır Grant.
J J Grant mı?
J.
Grant, Grant.
Grant gelme yeter.
Lan hızlı geçmen yok mu? Biraz şakaydı. Evet beyler.
Ben karıştırıyor. O şu an, şu an var ya, şu an E A ofisindekiler kafayı yiyor.
Evet.
Ne yapıyor lan bu diyorlar.
<laughs> Şu an iyi bu şey diyor. Efendim R bir spamlıyor. Ne demek R bir spamlıyor? Paket açmadı mı? Hayır efendim, seksen üç artısı var. Hmm.
<laughs>
Deli.
Efendim açtı, ne demek açtı ya böyle. <laughs> Efendim Salah aldı.
Deliriyor şu an değil mi?
<laughs> Efendim Salah çekmiş. Banlayın. <laughs> Sadece bizim adamlarımız.
Hadi oğlum hadi, ne karıştırdın lan?
Şu an Bedran şey <laughs>
Hop.
<laughs> Fake atıyor, fake atıyor.
Aha aha aha.
dokuzları kalmaktan vermez ki.
İyi, iyi ofisinde fake atıyor şu an.
beş yüz beş yüz alırmış gibi.
Efendim. Efendim F P.
Harbi aldı değil mi bir de böyle?
Efendim F P alıyor.
Let's go. Let's go.
F P alıyor.
Geldi. Geldi.
Vay Fernan toz toz çıkarsa kafayı Çıkarsa kafayı
Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi.
Geldi. Tut.
Mavi.
Tut.
Tut.
Tos mu? Tos. Tos. İngiliz.
Vardy.
Vardı. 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 Daha iyi olabilir ya.
Abi bir şey diyeceğim. Muni, Muni
Ya bu ne? Yani. Ar arkası?
daha kötü olamıyor.
Brrrr, Volkan açmamış.
Evet.
Hadi.
Korkularımla yüzleşiyorum.
Baş geliyor, baş geliyor.
Baba.
Büyük baş gelecek. <laughs> F F al.
F P nerede?
Aha F F al.
F P yok.
Bana abi F P yok.
Hayır hayır hayır, bizi daha fazla kandıramayacaksın.
Oğlum ne, niye yok?
Şey yap.
İşte oyun oyun insafa gelmiş demişler. Bu zamandan sonra F P almayın geri zekalılar demiş.
<laughs>
<laughs> Bu saatten sonra F F alan varsa maldır demiş.
O zaman ikon geldi.
Walkout, walkout.
Ha, Volkan bir zahmet zaten.
Tot, Tot ve Rozier.
Caner.
Rozier.
Caner. Hayır ya.
Aha. Tam doksan iki çektim.
Geldi.
Şüker.
Aha.
Oha! Oha!
<laughs> Şüker.
Good for the.
Şüker.
Şu yer aç yapıyor.
Daha daha kötü olamıyor.
Oha.
Kafasını karıştırıyorum. Tot, Tot Messi için kafasını karıştırıyorum.
Benim şu an oyun bozuldu.
O Messi ne yapacak artık? Adam gidecek yani.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Hadi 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 hadi. Tot Messi hadi.
Tamam.
Geldi geldi geldi. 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 Allahu Ekber.
Geldi iki tane.
Oba.
Aa, kimi seçeceğiz?
Oy.
Kim daha pahalı?
Navas Navas. Navas bakayım mı? Bakayım senin için.
Ben Navas alırsam.
<laughs> Ya dış göz kırpıyor, al şunu ya.
Geldi. Gel. Geç.
Önce bir Ligonos. Yalnız bu ka- çok kaliteli şarkı değil mi?
Evet.
Daha iyi olamıyor.
Gonçalves ilk ona bak.
Sol kanat kimse yok. Takımı da bilmiyoruz ki abi yani.
O P'ye bak. O P'ye bak. O P'ye bak. O P'ye bak.
Gonçalves değil de.
<laughs> Oh!
Geliyormuş bir de.
Basamadım.
Gelse yuh derim. Gelmez.
Evet.
Takım takım bakalım bence. Ne dersin?
Ee, hayır.
Okey.
<laughs> Kim var bilmiyorum ki. Dur bir dakika.
Ben, ben söylerim sana.
Söyle. En en iyi ikinci kim?
Söyleyeceğim dur.
Rafa.
Rafa'yı değil lan.
O zaman
Rafa'yı
geçmiş olsun.
Gonçalves, Otavio, o kanat olan, Porto'dan.
M O var mı?
M O O yok.
Sol kanat var mı?
L M var.
Hı?
L M L M.
He. L M ne diyorum?
Left. Hı, Leo.
Sağ orta sağ.
Yok.
Nasıl yok ya?
Varmış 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 Rapa'ymış. <laughs> Adam ort orta sahaya koymuşlar oğlum, ben ne bileyim.
Let's go.
Let's go. En ucuzunu
Dünyanın
Let's go.
açtım bu arada. En ucuzunu açtım.
Dünyanın en hızlı kartı.
En ucuzu.
Dünyanın en hızlı kartı.
En ucuzu bu arada yani.
Oynar.
Oynar. <laughs>
Tümendi bile daha pahalı. Coates. Oğlum Coates iyiymiş lan. kırk K.
Uh!
Geldi.
Z- zaten var mıydı?
<laughs> Evet, e, niye niye böyle niye evde fake yemediniz onu anlamadım yani.
Evet, evet.
Ne bileyim.
Lewandowski.
That's a perfect league.